Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir tarot videosuyla bulunmaktayım. Ee, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz? Buket Hanım diye yorumlar butonundan okuyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana özel ulaşım sağlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana e, ulaşım sağlıyor olabilirsiniz. Sadece yazarak arkadaşlar. E, ben günlük tarot videosu çekiyorum. Günlük tarotu kendiniz her gün bugün nasıl olacak, bugün diye de değerlendirebilirsiniz. Bir tarot sadece bir aylık öngörüde bulunabilmekte arkadaşlar. Tabii ki de sizlere açılımımı yaparken kolektif adına niyetlenerek açıyorum. Bir dileğim yok. Yani kolektife niyetleniyorum diyerek kapatmaktayım. Şimdi açmış olduğum bir tarot yöntemi var. Bu yöntem zaten hali hazırda sizin kolektifin, niyetimizin, para, aşk, ev, hani kariyer, her şekilde aile gibi böyle bilgiler veren bir açılım yöntemi. Genel açılım yöntemi diyorum ben. O yüzden bu yöntemin tabii adı var. Genel bir bilgi veriyor diye de videolarımda hep aynı yöntemi kullanıyor olacağım arkadaşlar. Günlük tarotumuz bize bakalım neler söyleyecek. Öncelikle karıştırdım, böldüm ve şu an size <clears throat> belirleyici bir kart seçiyorum. Bu sizin belirleyici bir kartınız. Yani bugünümüzün belirleyici kartı bu. Bugün diye bakıyorum açıkçası tarota. Şimdi on iki tane kart seçiyoruz etrafına. Ben hemen hızlıdan seçiyor olacağım böyle. Ee, ve bu e, seçtiklerimi tabii ki de düzenlemesini yapacağım. Bu da çıktı. Bu da vardır bir şey. Bunun da bir sebebi vardır. İki tane açıldılar. O gibi e, durumlarda <clears throat> enerji onu gerektiriyorsa odur der. Asla da geriye almam o açılan kartı arkadaşlar. Şimdi bakalım neler söylüyor tarotumuz bize. Evet, ben şimdi on iki tane kart seçmiş bulunmaktayım sizin için. Ee, seçtiğim kartlar sonrasında kalan e, kartları kenara şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hemen düzelteceğim şimdi sizin de görmenizi sağlayabileceğim bir şekilde dizilimini yapıp hemen sizlere yorumluyor olacağım. Evet, şimdi şu şekilde evet, düze, düzeltmemi yaptım. Düzenlememi, dizilimini yaptım arkadaşlar tarot kartımın. Şimdi yorumlamaya başladığımda bugün sizin hali vakti keyfi yerinde olan bir insan olarak göstermekte. Yani belki gününüz de şey geçecektir tabii ki de. Ya da güne güzel geç başlamışsınızdır tabii ki de. Ya da zaten vermiş olduğunuz bir emek vardır bunun öncesinde. Maddi manevi hem iç olarak vicdanen oh be ben hedefime ulaştım dersiniz belki. Ya da maddi olarak da imkanlarınız, şartlarınız geçmişe belki oranla kıyasla bunu kıyaslayabilirsiniz diyebilirim.
E, bugün çünkü sizi mutlu, keyfi yerinde göstermiş kartınız. Şimdi e, bugün keyfiniz yerinde çünkü parasal bazı gelişmeleriniz var ve bu gelişmelerden de bir haber bekler pozisyondasınız. Yani bazı şeyler sizin adınıza güzel ilerlemiş. Son artık hani tarih bekliyorsunuz belki. Belki son bir imza bekliyorsunuz. Bir haberiniz var. Çabalamış olduğunuz bir şeyin artık haberini bekler pozisyonda kalmışsınız. Çünkü sizin hayatınızda maddiyatla alakalı bir yenilik var. Bakın şimdi ben kariyer kartlarına hepsini zincirleme en iyisi yorumlayayım. Normalde sıra sıra yorumlarız. Şimdi şöyle bakın. Birbirlerine kesinlikle e, ardı ardına gelen kartlar önemli. Şimdi size diyor ki kariyer hayatınızla, para hayatınızla ilgili sizin bir döneminiz öldü. Şimdi adı ölüm kartı soğuk kart gibi gelir. Ben e, bilmeden çok korkardım bu karttan. Gerçekten bir cenaze mi var gibi algılardım. Tabii ki de cenazeyi de meyleder ama bu e, düzeni de yani birçok anlamı olduğu gibi e, yorumlayışı şu. Yani sizin kart açılımınızdaki gelen tekabül eden açılımı şu. Senin para döngün vardı. Sen zor günler geçirmişsin. Bakın şimdi. Sen zor günler geçirmişsin ama bir şey çabalamışsın, savaşmışsın ve son bir haber beklemektesin. Yani senin için sıkıntılı günler öldü artık. Bundan sonrası bakın şurada güneş de var. Yeni bir sayfa, yepyeni bir düzen, yenilenmek enerjisidir bir kere. Neden? Şimdi sizin birileri gelmiş, paranızı çalmış. Kardeşiniz gelmiş, mirasınızı almış. Patronunuz gelmiş, emeğinizi çalmış. İş arkadaşınız projeyi siz yapmışsınız, ben yaptım diye sizin projenizi kendisi gibi göstermiş. Sizin parasal olarak yenilik bir döneminiz var. Birileri sizin hakkınızı almış ama ama siz karşınızdaki her şekilde düşmanı, rakibi, hatayı, yanlışı, sorunu, yani önünüzde bir engel teşkil edecek ne var ise bu kişiyle, bu durumla, bu konuyla alakalı siz iç dünyanızda güçlü bir karaktersiniz aslında. Yani keyfiniz yerinde olabilir. Bu iç dünyanızdaki o güç sizde hakim var. Siz burada karşı tarafı e, ben hani benim kullandığım bazı klasik tabirler var. Yılanı deliğinden çıkartabilirsin istersen. Ama bunu sen kendi aklını kullanarak yapabilirsin. Bu güç sende var diyor. Yani kariyer hayatınızda yepyeni bir düzen, belli ki birileri e, ihanet ettiği, yalan attığı, e, belki de e, bu değil, kariyerden devam etmek istiyorum, pardon bu. Yani sizin halledebileceğiniz güce sahipsiniz siz diyor. Şimdi bugününüzde yapsam mı yapmasam mı diye sadece belki de kendi isteğiniz doğrultusunda mı bakın. Önünüz açılabilir.
Edinmişliğiniz bazı şeyler var. Evet ama sizin savaşacağınız bazı durumlar, bazı durumlar var. Savaşmazsan olmaz. Yani burada sizi aslında şey çağırıyor kağıtlar. Sen ihanet, yalan dolanı uğraşmış olabilirsin ama uğraşmıyorsun. Yani eğer ki başına böyle bir şey geldiyse sen bununla baş edebilecek güce sahipsin de yapmıyorsun diyor. Yani sizi burada birazcık e, istersen yapabilirsin. Yapmak istediğinde güçlüsün ama şu an yapmamayı tercih ediyorsun. Mutsuzlanma yani. Boşu boşuna umutsuzluğa düşme. Senin tercihin. Sen bugün susuyorsun, sen göz yumuyorsun, sen yapmıyorsun diyor yani tarot kartları size. Yoksa bunun üstesinden gelebilecek güce sahipsin diyor yani. Ve e, kesinlikle kariyer hayatınızda, bundan sonraki iş hayatınızda, parasal hayatınızda edinmişlikleriniz olacak ve siz kendinizi hep çalışarak, didinerek yaptığınızın en iyisini yapıyor olduğunuzu, sözünüzün doğru olduğunu belki ya da emeğinizin çok olduğunu hep kendinizi ispatlamaya çalışarak geçireceksiniz kariyer hayatınızda. Yani demektir ki bu. Demek ki teker dönecek ve siz de bu tekeri döndürmek için kendinizi sürekli çaba harcayacaksınız bu tekerin dönmesi için. Yani gelecek kariyer hayatınız, emek vereceksiniz, emeğinizin karşılığını alacaksınız gibi bir şey aslında. Şimdi ailevi kardeşlerle alakalı olarak sizin haklı olduğunuz bir durum var. Yani şu an mutsuzluk var sizin hanenizde. Kardeşlerinize karşı çatışma yaşandıktan sonra sizin dediğiniz doğru aslında ya da sizin orada e, savunduğunuz bir konu var. Yani nasıl söyleyelim? Ee, bir tane kalem. Siz diyorsunuz ki bu kalemdir. Ay, kardeşleriniz yok yok o kağıt diyor. Ya olur mu öyle şey? Kalem işte yazın, yazana kalem denilir. Yazılana kağıt denilir. Yok onlar kağıt. Yani bir anlaşmazlık, bir kıtlık, bir darboğaz, bir maddi sorun, bir huzursuzluk var. Fakat burada siz haklısınız yani hani kalemse kalemdir diyorsunuz ama ısrarla kabul etmiyorlar. Fakat haklı olan sizsiniz. Şimdi ailenizin bu çatışmasıyla alakalı olarak lütfen karar vermeyin. Yani hali hazırda bugün o evi satacaksanız da yanlış zaman. Ev, arsayı bölecekseniz de yanlış zaman. Kardeşlerinize kendinizi anlatmaya devam etmeyin. Çünkü anlamayacakları bir zaman dilimindeler. Siz onları ısrarla kalemin kağıt olduğunu, yani kalemin kalem olduğunu iddia edemezsiniz. Onları her şartta kağıt olarak görecekler. Döngü olarak bu döngüdeler ve almanız gereken zamanlama olarak henüz doğru zamanda değilsiniz. Onun elbet zamanı gelir. Bu kıtlık ya da bu huzursuzluk elbet gider ama zamanını bekle. Hemen adım atma. Şimdi evliliğinizde birisi çok ciddi anlamda Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyor. Yani hem köktenci hem yeniliklere kapalı hem çok inatçı. Yani dediğim dedik bir, bir kişi olarak görünüyor. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Eşiniz de olabilir, partneriniz de olabilir.
Yani sizin böylesi bir insanla uğraştığınızı görüyorum. Yeniliklere kapalı bir kişi sizin hayatınızdaki kişi. Yani e, o da kalemse kalem bitti. Bu bitti. Bir daha yok. Yani o, o pilot kalem olsun mu, kurşun mu olsun, renkli mi olsun? Yok, hayır, siyah kalem o gibi yani. Biraz böyle dediğim dedik. Biraz böyle e, inatçı ve gerçekten yani örf adeti gereğince yeniliklere kapalı kalan birisiyle beraberliğiniz var ya da bu insanla bayağı uğraşacaksınız. Bu şekilde bir insan çünkü diyor. Bunu böyle kabul etmelisin. Senin partnerin bu. Şimdi çevrenizdeki insanlardan bir tanesi, belki de bu yaşadığınız iş kriziniz ise bununla alakalı diyecek ki bir erkek diyecek bunu. Diyecek ki kardeşim ben senin zor durumda olduğunu gördüm. Sana ihanet yalan attılar işte. Yani ben, belki de iş arkadaşınız birisinin yardımı gelecek. Yani sizin bu sıkıntı ettiğiniz şeyle alakalı birisinden gelebilecek bir yardım eli uzanıyor size. Bunu çok net görmekteyim. Yani bir ortaklık teklif edilebilir. Bir iş kuralım ama iki kişisiniz. Yani bir erkekten gelecek bir teklifin kapıda olduğunu söylüyor. Bu nedir? İşte ihanete uğradığınız bir iş durumunuz vardı ya, belki de yardım edecek bu insan size ya da diyecek ki gel ortak olalım biz seninle ya, bir iş kuralım. Burasından sen artık darbeyi yedin. Şimdi sizin en büyük kaygınız bilinçaltındaki korkunuz ya da sizin e, hani kadın <clears throat> Boğa burcu olabilir, Başak burcu olabilir. Ee, başka Boğa, Başak, Oğlak olur. Üç tane burç grubunu simgeler. kırk yaş üstü olabilir. Edinilmişliği parasal olarak kendi gücünü elinde tutan bir kadın olabilir bu insan. Yani size yardım edecek olabilir. Ya da sizin kaygınız mesela. Ya kayınvalideniz ise bu, ya kayınvalidem zarar verirse. Yani bu kadından şöylesi bir ya yardım gelemez kaygınız var. Yani köstek görebilirsiniz. Ee, yani destek gelemezse ya da köstek gelirse kaygısı var diyebilirim açıkçası. Böylesi bir insandan şu an bir beklenti, bir hamle beklentiniz çıkmış. Ancak e, falınızın geneli güneş doğmuştu dünyanız hatırlarsanız. Maddi manevi tatmin olduğunuz bir sürece gidiyorsunuz. Gelişmeler sizin adınıza güzel. Birisinden de yardım eli alacaksınız diyor aslında tarotunuz size. Benim size bu açılımla alakalı söyleyebileceklerim böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle e, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından WhatsApp'tan yazarak ve Buket'te Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana yazarak ulaşım sağlıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. üç buket temennisiyle e, veda etmek istiyorum sizlere. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Son olarak da herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum ve veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.